Harita çalışmamıza dünya üzerindeki önemli dağlardan başlıyorum arkadaşlar. Hemen bakıyoruz ne var? Kuzey Amerika'da arkadaşlar Kayalık Dağları, Güney Amerika'da Ant Dağları, İsviçre'den başlayan Alp Dağları, dünyanın en yüksek dağları olan Hindistan'ın kuzeyinde bulunan Himalayalar, Kuzey Afrika'da bulunan Atlas Dağları. Arkadaşlar bu dağlar 3. jeolojik zamanda oluştukları için dış kuvvetler tarafından henüz aşındırılmamış ve yükseltisi fazla olan dağlardır diyoruz. Demek ki neymiş bunlar? Bir tekrar edelim. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya ve Atlas Dağları diyoruz arkadaşlar. Bir de birinci jeolojik zamanda oluşan ve dış kuvvetler tarafından aşındırıldığı için yükseltisi düşük olan dağlar vardır. Bunlar da Kuzey Amerika'nın doğu kesiminde bulunan Appalaçlar, İskandinavya'da İskandinav Dağları ve Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayıran doğal çizgi olan Ural Dağları diyoruz arkadaşlar. Demek ki Appalaçlar, İskandinav, Ural Dağları birinci jeolojik zamanda oluştukları için düzleştirilerek yükseltisi düşürülen dağlardır dedik arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu dağlarda arkadaşlar, yani Appalaç, İskandinav ve Urallar'da birinci zamanda oluştukları için taş kömürü yatakları bakımından da zengindir diyoruz.